Yeni oteller yapıyorlar ama yerin üstüne doğru değil, yerin altına, yerin altına doğru. İşte ve şöyle diyorlar, burada hiçbir şey olmasa bile kırk sene yaşamımızı devam ettirebileceğimiz kadar malzememiz var. yirmi sene işte falancasında yirmi sene hayatı devam ettirecek kadar kadar malzeme var. Sizce bunları niye yapıyorlar hiç düşündünüz mü? Bir azabın geleceğini onlar da biliyorlar. Bir musibetin, bir felaketin geleceğini onlar da biliyorlar. Ama ahmaklıkları şurada, o yerin altına inşa etmiş oldukları sığınakların kendilerini Allah'ın azabından, Allah'ın kudretinden koruyacağına, koruyacağına inanıyorlar. Sebep, teknolojiyi gözlerinde o kadar büyütmüşler ki, bilimi gözlerinde o kadar büyütmüşler ki, Allah'ın onlara verdiği imkanları gözlerinde o kadar büyütmüşler ki, o azap geldiğinde ondan bunlarla korunabileceklerini, diğer insanların helak olacağını, fakat kendilerinin korunacağına inanıyorlar. Onun için Kur'an bize ısrarla insanı kendi şerrinden korumak için, insanı kendi sefihliğinden korumak için Kur'an ısrarla bunun altını çiziyor ve bize diyor ki ey insan, kainat Allah'ın mülküdür.